Çünkü biz kendimize henüz her şey için olma izni vermiyoruz. Kendimizi durdurabiliyoruz, önümüze set koyuyoruz. Sebeplerimiz var, gerekçelerimiz var, bahanelerimiz var, varsayımlarımız var. Her biriyle kendimizi bir yerde tutuyoruz aslında. Belli bir kutunun içinde çok fazla olmamak adına. İşte kendimizi güçsüzleştirdiğimiz yerlerden bir tarafı da bu. Biz kendimizi belli bir kutunun içine hapsediyoruz. Yargılanmamak için, belki eleştiri almamak için, farklı görünmemek için, çılgın görünmemek için olabilir, tuhaf görünmemek için olabilir. Her neyse, hiç önemli değil. Önemli olan şu, ben gerçekten ne istiyorum? Ve benim için keyifli, neşeli, eğlenceli olacak olan şey nedir? Bu hepimiz için farklı bir şekilde açığa çıkabilir. Önemli olan şu, biz kendimize bunu sorabiliyor muyuz? Gerçekten benim için ne keyifli, neşeli ve eğlenceli olurdu? Sadece sormak ve sorduğumuzda aslında bizim için mevcut olan o neşeyi, eğlence getirecek olan olasılık her neyse onlar görünür olmaya başlıyor. Siz soru sorduğunuzda talep etmiş oluyorsunuz arkadaşlar ve kendinizi gerçekten daha fazla güçlendirmeniz için ne gerekecek? Bunun için şu an herhangi bir bilgiye sahip olmayabiliriz. Sormaya devam ettiğimizde daha fazla fark etmeye ve fark ettiklerimize işte izin verebildiğimizde bizim için mümkün olan olasılıklar açığa çıkmaya başlayacak. Gerçekten bundan daha iyi nasıl olur?